Feyzinden, bereketinden, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden nasibini almaya gelen aziz kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler, sonsuz hamdü senalar olsun. Habibine, Peygamberi ve Resulü olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Allah'a şükürler olsun ki Cenab-ı Allah bizleri hem üç aylara hem de üç ayların içinde bulunan kutsal gecelere ve ayrıca onların içerisinde hiçbir peygambere nasip olmayan, sadece peygamberlerin serveri, peygamberlerin önderi, peygamberlerin efendisi olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme nasip olan Miraç kandiline Allah bizleri ulaştırdı. Bunun için Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Cenab-ı Allah bütün insanların üstünde, fevkinde, cemaliyle bu dünyada anlaşılamayacak bir zat-ı uluhiyettir. Bizler Allahu Teala'yı tam manasıyla düşünerek kavrayamayız. Ve bu dünyada yaratılış itibariyle Cenab-ı Allah'ı görmeye bedenlerimiz, kalplerimiz güç ve takat yetiremez, dayanamaz. Yüce Allah kendi peygamberlerine birçok mucizeler vermiştir. Bu olağanüstü haller onların peygamber olduklarının bir delili, bir işaretidir. Diğer insanların yapmaktan aciz kaldığı şeylerdir mucizeler. Peygamberlerin elinde Cenab-ı Allah onları desteklemek için onların sadece bir kul değil, aynı zamanda Allah'ın dostları olduğu, onların seçilmiş olduğunu ispat edebilmek için onlara bu mucizeleri lütfetmiş, ikram etmiştir. Bunlara iman eden felah bulur, kurtuluş bulur. Bunlara iman etmeyen İnkarları sebebiyle tarihte, geçmişte hep helak oldular. Bundan sonra da helak olmaya devam edecekler. Kainatın efendisinin kadir ve kıymetinin bir kez daha bu vesileyle anlaşılması gerekmektedir. Onun ne kadar büyük bir kıymete sahip olduğunu buradan kavramak gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i celilede alemlerin Rabbi olan Allah Hz. Musa ile arasında geçen konuşmayı bizlere şöyle haber veriyor. Hz. Musa aleyhisselam diyor ki: Ya Rabbi, ben seninle konuşuyorum, tekellüm ediyorum. Senin aşkından, muhabbetinden divane oldum. Onun için Ya Rabbi kaldır perdeyi aradan, seninle görüşeyim, seni göreyim. Rabbul Alemin, eğer ben cemalimi yandaki dağa tecelli ettirdiğim zaman, eğer o dağ buna dayanabilirse sen de dayanırsın ya Musa diyor. Aradan birkaç saniye geçiyor. Büyük bir gürültüyle bir patlama oluyor ve o dağ paramparça oluyor. Hz. Musa Aleyhisselam bayılıyor, düşüyor. Bunu bizzat Kur'an bizlere haber veriyor. Hiçbir peygambere bile nasip olmayan Hazreti Peygamber'e, Allah'ın Habibine, Allah'ın sevgilisine nasip oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dünyada iken Allah'ı şu gözlerle görmüş oldu. Allah'ın sevgilisi, Allah'ın Habibi hayatının en sıkıntılı dönemlerini geçiriyordu. Öyle ki ona ilk iman eden insan Hira Dağı'ndan indikten sonra Hazreti Cebrail'i gördüğü için adeta sıtmaya tutulmuş gibi, adeta titremekten kemikleri birbirine vuruyor, dişleri birbirine vuruyor. O kadar dehşetli bir şeydir melekleri kendi halinde, suretinde görmek. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığı için korkuyor. Koşuyor Hazreti Hatice'nin evine ve "Zemmiluni, zemmiluni" diye bağırıyor. Çabuk Beni örtün, beni örtün diyor. Hazreti Hatice'ye diyor ki acaba cinler mi bana musallat oldu? Hazreti Hatice efendisini teselli ediyor. Sen öyle bir şahıssın ki Allah seni cinlerin eline bırakmaz diyor. Çünkü sen hayatın boyunca yalan konuşmadın. Akrabalarını hep gözettin. Hep bir olan Allah'a inandın. Allah seni cinlerin eline bırakmaz diyor ve ona ilk iman eden Hazreti Hatice oluyor. Bütün malını Allah Resulüne hibe ediyor. Bütün malını Allah yolunda harcıyor. Mekke'nin en zengin kadını fakir kalıyor, gariban kalıyor, İslam uğruna malını harcıyor. Sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'de en çok savunan, en çok koruyan, destek verenlerden bir tanesiydi ve Hazreti Hatice vefat ediyor. Ardından Peygamber Aleyhisselam'ı 8 yaşından itibaren büyütmüş, yetiştirmiş. Belki iman nasip oldu, belki olmadı. Onu biz bilmiyoruz. Allahu alem. Bazı kitaplarda nasip oldu diyor. Bazı kitaplarda olmadı diyor. Allah en iyisini bilir. Amcası Ebu Talip Peygamber Aleyhisselam'ı himaye etti, yetiştirdi, onu büyüttü, onu evlendirdi kendi elleriyle. Sonra Peygamber Aleyhisselam'ı vefat edinceye kadar korudu. Aynı sene Ebu Talip de vefat ediyor. Ebu Talip de ölünce Peygamber Aleyhisselam'ın yakınında ona destek veren hiç kimse kalmıyor. Onu teselli edecek kimse kalmıyor. Bir gece Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ali'nin kız kardeşi, Ebu Talib'in kızı, amcasının kızı Ümmü Hani'nin evindedir. Ve geliyor. Hazreti Peygamber Ümmü Hani'nin evinden bir gece çıkıyor. Gece yarısı, gece bir saatte orayı terk ediyor. Kabe'ye gidenler görmüşlerdir. Allah'a şükürler olsun, bizlere de nasip oldu. Rabbim sizlere de nasip eylesin. O Hicri İsmail denilen yer, Kabe'nin hemen Hacer-ül Esved'den sonra gelen bahçe şeklinde hatim diye adlandırdığımız o yer. İşte Peygamber Aleyhisselam Kabe'nin hatim kısmında gece yarısı kimsenin olmadığı bir saatte uzanıyor oraya, mahzun bir gönülle, kırık bir kalple oraya yatıyor. Allah'ın emriyle göklerden Cebrail iniyor. Göklerden Cebrail iniyor ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a dönüyor, diyor ki ya Resulallah, nedir bu halin? Niye bu kadar mahzunsun?
Niye bu kadar üzülüyorsun? Kalbin seni himaye edecek birisini mi arıyor? Seni teselli edecek kimse kalmadı mı ya Resulallah? Yapayalnız mı kaldın şu dünyada? Eğer dünyada seni teselli edecek kimse yoksa, alemlerin Rabbi olan Allah seni teselli edecek, seni hoşnut edecek, kalbini yatıştıracak. Hazırlan ya Resulallah, hazırlan. Bu gece hiçbir beşere nasip olmayan, hiçbir insana nasip olmayan göklerin ötesine çıkacağız. Bu gece Allah'ın misafiri olacaksın ya Resulallah. Peygamber Aleyhisselam anlatıyor. Diyor ki kalbim, göğsüm Hazreti Azrail ve Hazreti Cebrail ve Hazreti Mikail tarafından yarıldı. Bir ameliyata sokuldu adeta Allah Resulü. Sonra mübarek kalbini çıkardılar. Altın bir tasla kalbini yıkadılar. Kalbini hazırladılar. Hani başta anlattığım Hazreti Musa'nın o kalbinin dayanmaması var ya, hiçbir insan normalde dünya gözleriyle göremez. Ama onun kalbini o görüşe, o buluşmaya, o büyük vuslata hazırladılar. Sonra yürü ya Resulallah dedi. Bu gece sen Allah'ın daveti üzere geleceksin. Bu gece sen Allah'a misafir olacaksın. Ve Cenab-ı Allah seni bu gece ağırlayacak, istediğini sana verecek dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cennet bineklerinden bir bineğe biniyor. Cennette dünyada kıyaslanamayacak, dünyanın bineklerine kıyaslanamayacak derecede nurdan binekler var. Onlardan bir tanesi geliyor ve Peygamber Aleyhisselam adı Burak, Burak'a biniyor. Gözün görebildiği yere kadar bir kere de ışınlanıyorlar adeta. Bir kere de gidiyorlar. Hazreti Cebrail diyor ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam in ve iki rekat namaz kıl. Peygamber Aleyhisselam iniyor, iki rekat namaz kılıyor. Sonra yine gözün görebildiği yere kadar ışık hızıyla bir defada gidiyorlar. Diyor ki Ya Resulallah, in iki rekat namaz kıl. Orada da iniyor, iki rekat namaz kılıyor. Üçüncü defa aynı şekilde gidiyorlar, in ve namaz kıl diyor. Allah Resulü orada da iniyor, iki rekat namaz kılıyor. Hazreti Cebrail diyor ki ya Resulallah, o namaz kıldığın yerlerin nereler olduğunu biliyor musun? Peygamber Aleyhisselam hayır bilmiyorum diyor. Diyor ki ya Resulallah, birincisi indiğin, namaz kıldığın yer Yesrib'tir. Bugün Medine diye adlandırdığımız o beldedir, o yurttur. Kavmin seni yurdundan çıkaracak, kavmin seni yurdundan kovacak, işkencelerle, zorbalıklarla, zulümlerle seni Mekke'den çıkaracaklar ve senin hicret yurdun burası olacak, Yesrib olacak. Peygamber Aleyhisselam şaşırıyor. Eve muhriciyye kavmi, benim kavmim nasıl olacak da beni yurdumdan çıkaracak? Ben Mekke'de doğdum, Mekkeliyim. Bütün insanlar beni tanır, babamı dedemi tanır. Nasıl olacak da beni çıkaracaklar deyince hiçbir peygamber yoktur ki zulmen yurdundan çıkarılmış olmasın diyor. İkinci namaz kıldığın yer Tur-i Sina Dağı'ydı. Hz. Musa'nın Allah ile görüştüğü, Allah ile konuştuğu Sina Tur Dağı'ydı. Üçüncü namaz kıldığın yer Hz. İsa'nın dünyaya geldiği Beyt-i Lahim Kilisesi'nin yakınlarıydı. İşte sen bu üç kutsal yerde namaz kıldın ya Resulallah diyor. Daha sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cebrail ile birlikte yola devam ediyorlar. Bir ara oradan çıktıktan sonra Peygamber Aleyhisselam diyor ki, ey dostum Cebrail, burnuma çok güzel bir koku geliyor. Miraç hadisesinde yaşanan bir olay. Çok güzel bir koku geliyor. Bu kokunun sebebi nedir? Bu koku nereden geliyor? Hazreti Cebrail Peygamber Aleyhisselam'a bir mesele anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, Firavun'un kızının hizmetkarı, dadısı Maşita Hatun vardı. Devamlı Firavun'un kızının bakımıyla ilgilenir, onun saçlarını tarardı. Bir gün elinden tarak düştü, Maşita Bismillah dedi. Bismillah, Allah'ın ismiyle. Ondan sonra Kızı gitti ve Firavun'a dedi ki, baba, Maşita senden başka bir Rabbe tapıyor. Herkes Firavun'a tapıyor ya, onu ilah edinmişler. Maşita senden başka bir Rabbe tapıyor baba dedi. Maşita'yı getirdiler huzuruna. Maşita, söylenilenler doğru mu dedi. Sen benden başka bir Rabbe mi tapıyorsun? Maşita dedi ki evet. Ve ilahukum ilahun vahid. Sizin de ilahınız benim de ilahım bir olan Allah'tır dedi. Sen bir ilah olamazsın. Sen de bizim gibi yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun, hacet gideriyorsun. Bunlar ilahlarda bulunmaz dedi. Sen bir ilah olamazsın. Ve Maşita'yı bağladılar. Hazreti Asiye, o büyük kadın, Firavun'un karısı ama cennetin efendilerinden olacak. Geliyor diyor ki Maşita'yı kurtarmak için. Maşita çok faydalı bir kadındır. Bize çok faydası var. Onun için gel biz Maşita'yı affedelim diyor. Olmaz. Eğer bana secde ederse affederim. Yoksa onu idam edeceğim deyince Hazreti Asiye artık imanını gizleyemiyor daha fazla ve imanını Firavun'un yüzüne haykırıyor. Öyleyse diyor beni de idam et. Çünkü ben de Maşita'nın inandığı Allah'a inanıyorum diyor. Hazreti Asiye'yi çarmıha geriyorlar. Ellerinden ayaklarından büyük çivilerle bir tahtaya çakıyorlar. Aç susuz bırakıyorlar. Hazreti Asiye'yi o şekilde şehit ediyorlar. Sonra sıra Maşita'ya geliyor. Maşita'nın çocukları var. Getiriyorlar. Diyorlar ki Maşita, eğer Firavun'a iman etmezsen bu çocuğunu öldüreceğiz. Maşita edemem diyor. Büyük çocuğunu öldürüyorlar. İkincisini öldürüyorlar. Üçüncüsü kundakta bir bebek getiriyorlar. Maşita'nın yanına bebek birkaç gündür süt içmemiş. Annesini görür görmez kendisini annesinin üzerine atıyor. Ama bakıyor ki ondan da fayda yok. Diyor ki şeytan geliyor. Maşita diyor sen nasıl bir annesin? Sende hiç mi vicdan yok? Sende hiç mi insaf yok? Şimdi bu çocuğu gözünün önünde katledecekler. Gel Firavun'a iman et diyor. Bir an olsun Maşita sendelese de kendisini toparlıyor.
Ve çocuğunu da, o kundaktaki bebeğini de katlediyorlar. Sonra kocasını getiriyorlar, onu da öldürüyorlar. En son Maşita'yı da şehit ediyorlar. İşte ya Resulallah, imanı uğruna, sırf dini uğruna çocuklarını, kocasını ve kendisini feda eden Maşita'nın kabrinden yükselen o kokudur bu ya Resulallah diyorlar. Sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselam yoluna devam ediyor. Sağ taraftan biri sesleniyor. Ya Muhammed dur ve beni dinle diyor. Hazreti Cebrail konuşmuyor. Peygamber Aleyhisselam yoluna devam ediyor. Soldan bir kişi çağırıyor. Biraz daha yaşlı. Ya Muhammed dur ve beni dinle diyor. Allah Resulü yine durmuyor. Üçüncü defa tekrar ya Muhammed dur ve beni dinle diyor. Peygamber Aleyhisselam o yaşlı erkeği de dinlemiyor. Hepsini geçtikten sonra Hazreti Cebrail konuşuyor. Diyor ki ya Resulallah, çok isabetli bir karar verdin. Sen onların kim olduğunu biliyor muydun ya Resulallah? Bilmiyorum diyor Allah Resulü. Birincisi dur beni dinle, dinle diyen ilk kişi Yahudilerin temsilcisiydi. Şayet sen durup onu dinleseydin ümmetin kıyamete kadar Yahudilerin emri altında kalacaktı. İkincisi Hristiyanların temsilcisiydi. Sen onu dinleseydin ümmetin kıyamete kadar Hristiyanlara tabi olacaktı. Üçüncüsü dünyanın temsilcisi, dünyanın o yaşlı, o çirkin haliydi. Şayet sen dursaydın, onu dinleseydin, ümmetin kıyamete kadar dünyaya tapacaktı. Ümmetin kıyamete kadar dünyanın tamamında kalacaktı. Seni çağıran dördüncü o yaşlı, çok yaşlı erkek şeytanı temsil ediyordu. Şayet sen onu dinleseydin ümmetin kıyamete kadar şeytana tapacak, şeytanın adımlarını takip edecekti. Onun için sen bu kararınla son peygamber olduğunu ispat ettin ya Resulallah diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir anda geliyor. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi vardır bu olayı anlatan. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa'llezî bârekne havlehu. Kulu Muhammed Aleyhisselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan alıp çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya getiren, orada ona birçok mucize gösteren Allah'ın şanı ne kadar da yücedir.
لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. Biz ona orada birçok ayet, mucize gösterdik. İnnehu huves-semi'ul basir. Gören de duyan da ancak o Allah'tır. Hazreti Resulullah Mescid-i Aksa'ya varıyor. Orada bütün peygamberlere imamlık yapıyor, namaz kıldırıyor. Sonra bir taşın üzerinde oturuyor. Yürü ya Muhammed diyor Cebrail. Beraber yürümeye başlayınca, irfa, yüksel deyince o taş da onunla beraber yükseliyor. Ta ki Peygamber Aleyhisselam kif diyor, o taşa dur diyor, o taş o şekilde bugün hala havada Mescid-i Aksa'da durmaktadır kardeşlerim. Cebrail yoluna devam et diyor. Sonra Cebrail'in refakatinde birinci göğe ulaşıyorlar. Birinci gökte Hazreti Cebrail kapının açılmasını istiyor. Birinci gök kapısının açılmasını istiyor. Hazreti Cebrail'e bir soru geliyor. Men ma'ake? Seninle beraber kim vardır diyor. Kapının arkasındaki ses. Hazreti Cebrail, Muhammedun Resulullah. Benimle beraber Allah'ın Resulü Muhammed vardır diyor. O kapının arkasındaki ses, hel bu'ise ileyh, ona peygamberlik verildi mi? Muhammed peygamber oldu mu? Deyince evet o bir peygamberdir denildi Cebrail tarafından. Birinci göğün kapıları ardına kadar açıldı ve bir selamlama geldi. Merhaben bin nebiyyi salih ve veledi salih. Merhaba ey salih peygamber, ey evladım peygamber diye bir ses geldi. Hazreti Resulullah kucaklandı. Cebrail'e döndü, dedi ki bu kimdir? Dedi ki bu Ebu'l Beşer Adem, bütün beşerin babası ve atası Adem Aleyhisselam'dır denildi. Peygamber Aleyhisselam gök kapılarını bir bir çıktı. Allah'ın huzuruna vardı. Allah'ın huzuruna geldi. Orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'la tekellüm etti. Cenab-ı Allah Peygamber Aleyhisselam'ı mahzun bırakmadı. Peygamber Aleyhisselam'ın başı secdede, başı yerde, adeta utku tutulmuş, adeta dili tutulmuş. Peygamber Aleyhisselam konuşamıyor. Peygamber Aleyhisselam sessiz, sakin bir vaziyette. Dile geliyor. Dile gelince Allah Resulü tahiyyatı okuyorlar. Ezan-ı Şerif bitti. İnşallah 3 Mayıs Salı gecesi Kandil programında meselenin tamamını ayrıntılarıyla Anlatacağız ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu olayı gerçekten bizi düşündürmeye sevk ediyor. Gerçekten şöyle bir oturup ellerimizi, başımızı iki elimizin arasına alıp biz ne yapıyoruz diye tefekkür etmeye bu olay bizi sevk ediyor. Kaldır başını ya Muhammed diyor Cenab-ı Allah. Kaldır başını. Sel tu'ta, iste, istediğin sana verilecek. Ne istiyorsan bugün Allah sana onu verecek. Yeter ki sen söyle, yeter ki sen konuş, yeter ki sen iste. Bugün hiçbir şey reddedilmeyecek. İstediklerinin tamamı sana harfiyen verilecek. Peygamber Aleyhisselam ellerini açıyor. Dua dua yalvarıyor. Her zaman anlattığımız o kelimeleri söylüyor. Allahümme inni la es'eluke nefsi. Ya Rabbi, ben senden kendi canımı istemiyorum. Bütün peygamberlerin nefsi nefsi dedi. Ya Rabbi, beni kurtar, başkasını istemiyoruz dedi. Bu büyük günde, o kıyamet gününde ben senden canımı istemiyorum. Benim canıma ne olursa olsun ya Rabbi. وَلَا أَسْأَلُكَ آمِنَةُ الَّتِي وَلَدَتْنِي. Beni dünyaya getiren annem Amine'yi de istemiyorum. وَلَا أَسْأَلُكَ حَلِيمَةُ الَّتِي رَضَعَتْنِي. Bana süt veren süt annem Halime'yi de istemiyorum. وَلَا أَسْأَلُكَ فَاطِمَةُ الَّتِي بِنْتِي. Benim ciğerparem, benim göz bebeğim, benim soyumu devam ettiren, dünyada bana en çok benzeyen Hazreti Fatıma'yı da istemiyorum. Allahümme inni es'eluke ümmeti, ümmeti. Ya Rabbi, senden ancak ve ancak ümmetimi istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum dedi. Başka hiçbir şey istemedi. Sadece ümmetini diledi, sadece ümmetini istedi. Mekke mihrabında ümmetim ümmetim dedi. Medine minberinde ümmetim ümmetim dedi. Doğdu ümmetim dedi. Vefat etti ümmetim dedi. Rabbul Alemin önümüzdeki mübarek Miraç kandilini bütün İslam aleminin kurtuluşuna vesile eylesin. Allahu Teala bizlerin de ıslahına, hidayetine, gaflet uykusundan uyanmamıza vesile eylesin. Cenab-ı Allah bu mübarek gecede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı layıkıyla anlayabilmeyi, ona layık bir ümmet olma şuurunu kendimize düstur edinmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allahu Teala bütün ölmüşlerimizin kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cumamız mübarek olsun. Beni sizlere Sizi de bana kavuşturan Allahu Teala'ya da sonsuz hamdü senalar olsun. Medine-i Münevvere'de özellikle cemaatim adına, sizler adına Allah Resulüne sizlerin selamını ulaştırdık. Allah Resulü'nden de inşallah sizlere selam getirdik. Rabbül Alemin sizlere de o kutlu beldelere gidebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Lillahi Teala. Fatiha.